Buradan itibaren artık isterseniz Mehdeviyet'in ilahi nizamın olmazsa olmaz temel kodu olduğunu, temel şifresi olduğunu anlamamız lazım, gerekiyor.
Tabii buyurun hocam.
Ve nihayet Allah selamet versin Seyyid Kasım'ın tertip ettiği o programda da burayı teferruatlandırmak istemiştim. Şimdi biz Müslümanlar Allah'ın birliğine, tekliğine ve hepimizin yaratıcısı olduğuna, bütün bir evrenin, bütün bir varlığın yaratıcısı olduğuna, hepimizin rızıklandırıcısı olduğuna, Rabbi olduğuna inanıyoruz. Ve yine öbür taraftan hepimiz biliyoruz ki inkarcısıyla, müminiyle herkes biliyor ki insan toplumsal bir varlıktır. Toplumsal bir varlık olması hasebiyle toplumsal bir disipline, bir düzene muhtaçtır. Havaya, suya, ekmeğe, peynire muhtaç olduğundan daha fazla sosyal bir düzene, sosyal bir disipline muhtaçtır.
Evet.
Akıl açısından ilerlediğimiz zaman bu ihtiyacın giderilebileceği iki yoldan başka yol yoktur. Bu yollardan birisi insanların kendi kendilerine örgütlenip, kendi kendilerine bir otorite ihdas edip, o otoriteye itaat etmek suretiyle o düzeni sağlamak. İkincisi, bütün bir alemin Rabbi olan Allah'a terk etmek otoriteyi. Üçüncü bir yol var mı?
Yok.
Yok. Şimdi buranın tartışılması lazım. Yani biz bu cümleleri kurarken Müslümanın ön şartıyla konuşmayalım. Şeye de açık olalım. Kendi kendimize de yapabiliriz kısmını konuşalım. Ve nitekim ilk peygamber Adem Aleyhisselam'dan itibaren peygamberler geldiği zaman insanların bir kısmı dedi ki Allah da yoktur, peygamber de yoktur. Doğrudur, bizim sosyal düzene ihtiyacımız var. Biz akıllı varlıklarız. Hatta Yunan mitolojisindeki Zeus ve Prometheus mitolojisi de bunu anlatır.
Evet.
Yani Tanrı karşısında Prometheus insanlar namına gitmiş, Tanrı'dan kutsal ateşi çalmış, Tanrı'ya karşı savaşacak. Tanrı'dan aldığıyla Tanrı'ya karşı savaşacaktır. Şimdi aklım var benim diyor. Dolayısıyla ben kendi saadetimi kendim temin ederim diyor. De ama buna da geçit verelim. Gelin geriye doğru tarihe bakalım. Kraliyetler geliştirdiler. Veliahtlıklar geliştirdiler. Gelin modern döneme doğru en son geldikleri yer neredir Yaşar Bey? Demokrasi.
Cumhuriyet, demokrasi.
Yani çoğunluğun, halkın seçtiği ve yetkilendirdiği iradeyle bu işi tahakkuk ettireceklerini söylediler. Ve şu anda demokrasinin beşiği olarak algılanan Amerika halkı demokrasiden yaka silkiyor. Amerika'da demokrasinin 10 parmağından harıl harıl kan akıyor. Amerika dünyaya zulüm pompalıyor. Amerika dünyayı sömürüyor. Halklar kendi istekleriyle ve iradeleriyle seçtikleri idarecilerden 3 ay sonra yaka silkeliyor.
Aynen.
Diğer bir seçimde değiştirme gayretinin peşine düşüyor. Ve öbür yandan biz toplumsal bir varlığız, disipline ihtiyacımız vardır. Gerekçemizin altındaki yatan sebep nedir? İnsanların farklı zevklerde olması, İnsanların farklı çıkarlarının olması. Her farklı çıkar ve her farklı zevk çatışmayı doğuracaktır, değil mi?
Aynen.
Bu çatışmayı ortadan kaldırmak için toplumsal disipline gittiler. Yani sorunun kaynağında insan var. Sorunun kaynağında olan insan, sorunun çözümü nasıl olacak? Sorunun kaynağında olan, bu şu anki kurduğum cümle demokrasisiyle, krallığıyla, sosyalizmiyle, komünizmiyle her beşeri düzen içindir.
Anlıyorum hocam. Yani sorunun kendisi insansa
İnsansa o insan çözüm nasıl olacak?
nasıl çözecek?
O çözemez. Sorunun kaynağı insan. İsterseniz adil bir adamı getirin başınıza. Adil bir adamı getirin başınıza. Buradan itibaren de insanın onuru devreye giriyor. İnsan onurlu bir mahluk olarak yaratılmıştır. Kendi cinsinden birisinin hakimiyeti altında yaşamak istemez.
İstemez.
O birey adil bile olsa. Buralara dikkat etmemiz lazım. Çünkü onurum gidiyor elden. Ben onun altına düşüyorum. Onun benden farkı neydi? Ben niye onun altına düşeyim? Ben onun üstüne çıkayım. Bu sefer de o bana diyecek, sen niye benim üstüme çıktın? Bu zaviyeden baktığımız zaman hiçbir beşeri düzen beklenen o toplumsal disiplini ve adaleti tahakkuk ettirmeye kadir değildir.
Değildir.
Allahu Teala bu yüzden lütfetti insanlara. Kendi yarattığı insanın, onurlandırdığı insanın onurunu korumak için dedi ki, sizi yaratan benim, Rabbiniz benim, sizin muhtaç olduğunuz o sosyal disiplinde, otoriteyi de ben elime aldım.
Bizim Allah'la direkt muhataplığımız var mı?
Yok.
Yok. Dolayısıyla Allah ne yapacak? Bizim içimizden seçip yetkilendirdiği bir otoriteyle ilahi otoritesini icra edecek.
Zaten öyle buyuruyor, sizden olan.
Sizden olan. Kema ersalna fikum, sizden, kum sizden. Rasulen minkum yetlu aleykum ayetine diye peygamberin yapacağı işleri anlatıyor bu sefer. Otoriteyi Allah bizim içimizden seçtiği insanlarla icra edecek. Az önceki geldiğimiz yere geldik diyen olabilir izleyicimiz açısından. Yine bir beşerin idaresine girdik. Onurumuz elden gitmez mi? Değil mi?
Yani sonuçta o da beşerdir diyebilirler.
O da beşer. Buradaki ayırt edilemeyen şey ise şudur. Bizim kendi aramızda seçip yetkilendirdiğimiz bir bireye itaat ettiğimiz zaman biz o bireye itaat ediyoruz. Ama Allah'ın seçip yetkilendirdiği bireye itaat ettiğimiz zaman o birey bir aracıdır. Biz Allah'a itaat ediyoruz.
Evet.
Allah da ne Arap'tır, ne Türk'tür, ne Çerkez'dir, ne Acem'dir, ne Fars'tır. Allah'ın ırkı yoktur. Ki ırk rekabetine gireyim. Allah'ın çıkarı yoktur ki beni kullansın. Allah'ın hangi ihtiyacı vardı da beni kullansın? Hangi çıkarı vardı da o çıkarı çerçevesinde bizi kullansın?
Evet.
Dolayısıyla Allah bizim bilemediğimiz, temizliğini bizim idrak edemeyeceğimiz, adaletini bizim idrak edemeyeceğimiz, Allah yaratandır, bilendir, ezelen ve ebeden temizliğini ve adaletini bildiği, insanları istismar etmeyeceğini bildiği, insanlara zulmetmeyeceğini bildiği temiz bireyleri görevlendirmek suretiyle kendi otoritesinin tecelligahı kıldı. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana itaat edin. Ayet-i kerimeye bakın.
Evet.
Peygamberin dilince konuşuyor ayet-i kerime. İn tuhibbunallaha fettebi'uni. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana itaat edin diyor peygamber. Bu ilişkiyi kim kurmuş? Peygamber kendisi mi kurdu? Yok. Peygamber kendisi kurmuş olsaydı Allah istismar etmiş oldu diyecektik. Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime bu. Allahu Teala bu düzeni koymuş. Eğer Allah'ı seviyorsanız peygambere itaat edin ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın.
Bir sevsin.
Bu düzlemde şu anda beni dinleyen ehli sünnet kardeşlerle de aramızda bir sorun yok.
Yok.
Otorite Allah'a aittir. Allah otoritesini seçtiği peygamberlerle icra etmiştir.
Şimdi sorun, Peygamber Efendimiz Hatem'in Nebiyyindir. Estağfirullah. Ma kana Muhammedun eba ahadin min ricalikum velakin Rasulallahi ve hatemen nebiyyin.
Allah'ım sallallahu.
Peygamber Efendimizin son nebi olduğu konusu Kur'ani bir gerçekliktir. Peygamber Efendimizin bereketiyle Allahu Teala'nın o ilahi rububiyeti ve ilahi otoritesi yeryüzünde tecelli etmiş. Kısa bir zaman zarfı içerisinde 23 senelik ki otorite kısmını merkeze alırsak 10 senelik Resulullah'ın otoritesi, yani kültürel devrimciliği, tabii kültürel devrimciliği 23 senedir ama otoritesi 10 senedir.
13 yıllık bir uğraşıdan sonra
10 senelik bir otoritede en cahili toplum dönemin en medeni toplumu olmuş. İnsanlar iliklerine kadar ilahi adaleti teneffüs etmişlerdir. Ama bu nedir? Bölgeseldir. Arap Yarımadası'na hakim oldu.
sınırlı kalmıştır.
Sınırlı kaldı. Ve Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e inzal etmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'i kıyamete kadar baki kitap olarak bize tanıttı. Peygamber Efendimiz'in risaletini de yine kıyamete kadar baki bir risalet olarak tanımladı. Yani Peygamber Efendimiz'in bir beşer olarak ömrü evrensel devrime kifayet etmemiş olsa da onun otoritesi evrensel devrime giden sürecin liderliğinde durmaktadır. Halen bu evrensel devrimin lideri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'dir. Peygamber Efendimiz vefat ettiği andan itibaren insanlık iki nimetten mahrum oldu. Birisi vahiy ilişkisi, Allah'la beşer arasındaki Peygamber Efendimizin vasıtasıyla kurulmuş olan vahiy ilişkisi, ilim ve şeriat alışverişi bitmiş oldu. İkincisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin eliyle gerçekleşen ilahi otoriteden insanlar yoksun oldu. Peygamber Efendimiz son nebi olması hasebiyle o vahiy kısmı artık devam etmeyecek. Şeriat gelme işi devam etmeyecek. Fakat biz otoriteye,
Peki hocam, gelen şeriat devam etmeyecek mi?
işte oraya da geleceğim şimdi, oraya da geleceğim.
Gelmiş hanım. Evet.
Çünkü şeriatın bu sefer güncellenmesi sorunu var. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kıyamete kadar baki olacak kitabın şeriatı külli yasaları içermekteydi. Peygamber o külli yasaları yaşayan gerçek hayata uyarlıyor ve güncelliyordu.
Kitap bakidir, otorite vefat etmiştir. Allahu Teala'nın sünnetinde değişme olmaz anlamında Kur'an-ı Kerim'de mükerreren ayet vardır. Allah'ın sünneti neydi? Otoriteyi kendi elinde bulunduracaktı.
Evet.
Bunu nasıl gerçekleştiriyordu? İnsanlar arasından seçtiği nebilerle ve imamlarla yapıyordu ki mesela Hazreti Talut, Kur'an-ı Kerim'de geçen Hazreti Talut nebi değildir. Melik olarak geçer. Yani mülk sahibi, imam, otorite sahibi. Allahu Teala ya nebi ya imam formatında otoriteyi kendisi seçti. Allah'ın sünnetinde değişme olmayacağına göre Peygamber Efendimiz'den sonra ilahi otorite nasıl tahakkuk edecek?
Şöyle düşünebilir miyiz? Sesli düşünüyorum sizin dediğiniz şekilde. Nübüvvet son bulduğuna göre nübüvvet imamet formatında devam edecek diyebilir miyiz?
Etmesi gerekir.
Eyvallah.
Etmesi gerekir. Orayı şimdi zaten anlatmaya çalışıyorum.
Buyurun.
Şimdi bazı Müslüman kardeşlerimiz diyecekler ki Peygamber Efendimiz'den sonra Peygamber Efendimiz'in getirdiği Kur'an elimizde, Peygamber Efendimiz'in uygulamaları dediğimiz sünnet elimizde. Biz bu Kur'an ve sünnete bağlı kalmak suretiyle otorite işini biz yapabiliriz. Burayı şimdi irdeleyelim ki acaba bu sözünü ettiğimiz otorite biçimi beşeri otorite biçimine düşmekten bizi kurtarır mı, kurtarmaz mı? Beşeri otorite ne diyordu? Biz kendi içimizden belirlediğimiz otoriteyle bu işi hallederiz.
Evet.
Veya kraliyette bir şekilde bize kral olmuş ailenin çocukları babadan oğula intikal eder ve öyle devam ederiz. Şimdi bu son aşamada ne geldi? Araya bir Kur'an ve sünnet girdi. Burada sorun şurada. Bizim seçtiğimiz bireyin Kur'an'ın ahkamını sahaya hatasız uygulayacağının garantisini kim verecek?
Eyvallah, süper.
Kim verecek? Ve dikkat ederseniz buradaki otoriteyi beşerileştirme diğer beşeri nizamlardan daha tehlikeli, daha zulümkar bir aşamaya iniyor. Zira diğer beşeri otoritelerde beşeri otorite kendi inisiyatifini kullanıyor. Bir zulüm tahakkuk ettiği zaman da siz falan zalimdir diyordunuz. Hatta bazı tarihlerde o zalimlere karşı halklar ayaklandırdılar ve zalimlerin pabucunu dama da attılar. Ama Peygamber Efendimiz'den sonra otorite beşerileştirilirken Kur'an ve sünnet kullanılan bir araca dönüştü.
Ve o otoritelerin yaptıkları zulümler, cürümler halklar tarafından Kur'an'a fatura edildi. Peygambere fatura edildi. Ve insanlar Kur'an'dan ve peygamberden uzaklaştılar. Ve nihayet bugün annesi, babası dindar Müslüman bireylerin evlatları deizme kayıyor.
Evet.
Niye? Kur'an ve sünneti istismar eden siyasetçilerin zulmünden halklar bizar oldular. Ali Suud, Ali Halife ellerinden kan damlıyor gece gündüz ve Müslümanların kanını akıtıyorlar. Suudi Arabistan kaç yıl oluyor Yemen'in altını üstüne getireli?
6 yılı geçti.
6 yılı geçti. Halk açlıkla burun buruna, susuzlukla burun buruna. Bir taraftan bombalar yağıyor, bir taraftan susuz kaldılar, bir taraftan aç kaldılar.
Açlıktan ölüyorlar yani.
Bütün bir toplum yok edilmek üzere. Toplu katliam işleniyor ve demokrasinin havarilerinden ses çıkmıyor, destek veriyorlar. Müslümanların biraz uyanık olması lazım. Beşeri otorite, Suudi Arabistan kralına gitsen desen Kur'an'la amel ediyor. Sünnetle amel ediyor. Kur'an ve sünnetin mucibince Yemen'e vuruyor. Husiler fitnecidir. Fitnecileri öldürüyor. O fitnecilerden Suudi Arabistan tehlike altında. Hatta öyle bir algı oluşturdular ki Suudi Arabistan Yemenlileri bombalamasa Yemenliler gidip Kabe'yi yıkacaklar. Oysa bombaladığı halk da Müslüman. Müslüman halk niye gitsin Kabe'yi yıksın? Şimdi burada şunun çözülmesi lazım.
Evet.
Bir otoritenin kendisini Kur'an'a nispet etmesi onun ilahi otorite olduğunun anlamına gelmez. Allah'ın seçip yetkilendirdiği ve peygamberden delil sahibi, Kur'an'dan delil sahibi olmayan hiçbir otorite ilahi otorite değildir. Onun yaptığı hiçbir şey dine nispet edilmez. İyiliği de dine nispet edilmez, kötülüğü de dine nispet edilmez. Anlatabiliyor muyum?
Evet hocam.
Dolayısıyla önce şu sünneti kavrayalım. Öyleyse Allahu Teala Peygamber Efendimiz'den sonra da ilahi otorite seçimini devam ettirmesi lazımdı. Zaten ehli Şia kardeşlerle, ehli Beyt Mektebi kardeşlerle ehli sünnetin ayrıştığı nokta bu. Halklara bu yanlış sunuldu. Ali, Ebu Bekir, Ali, Ömer, Hüseyin, Yezid gibi isimlere indirdiler olayı. Yok. Bu mevzu o değildir. Mesela otoritenin beşerileştirildiği o ilk aşamada o günün önde gelenlerinden birisi bizim elimizde Kur'an var, Kur'an bize yeter dedi.
Dedi evet.
Şu anda Kur'an bize yeter diyen alim arkadaşlarımız var. Bu alim arkadaşları bir araya getirin. Bugünkü siyasal mevzular içerisinde bir tanesinde müttefik tavır koysunlar. Ben bir daha kürsüye çıkmayacağım, konuşmayacağım. Kur'an bize yeter diyenler birbirlerine girmiş durumdalar.
Zira Kur'an bize yeter demek, her bireyin şu anda Kur'an'dan kendisinin anladığı şeyi Kur'an kastetmesi demektir. Oysa Allah'ın seçtiği otorite olacak ki, Allah Resulü'nün ilminin varisi olacak ki, onun sözü Kur'an'ın sözü olsun, onun sözü peygamberin sözü olsun. Peygamber hayattayken ümmetin yakaladığı sükuneti, dinginliği, adaleti, huzuru bugünkü halklar teneffüs etsinler. Peygamber Efendimiz hayattayken idare ettiği topluluk arasında beşeri ihtilaflar olmuyor muydu?
Muhakkak.
Evs ve Hazreç, Ensar'ın iki büyük omurgası, Resulullah'a ensarlık yapan insanların Evs ve Hazreç birbirlerine rakip değiller miydi?
Öyleydiler.
Birbirleriyle sorun yaşamıyorlar mıydı?
<clears throat> Yıllardır birbirinin karnını akıtıyordu.
Ne oluyordu bu sorun? Resulullah'ın önüne gelip duruyordu. Şimdi öyle bir otorite olması gerekiyor ki halk Allah'ın seçmiş olduğu otorite olacak. Ona itaat eden Allah'a itaat ettiğini bilecek ki çatışma olduğu zaman gidesiniz orada bitsin. Estağfirullah. Ve in taifetani minel mu'minine iqtetelu fe aslihu beynehuma fe in bagat ihdahuma alel uhra feqatilulleti tebghi hatta tefi'e ila emrillah. Beşerdir. İnananlar arasında da ihtilaf olur. İnananlar arasında da çatışma, çıkma riski vardır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de düzenlemesini yapmış. Demiş ki eğer iki mümin topluluk savaşırsa onların arasını bulun. Bu ara buluculuğa rağmen birisi saldırıya devam ederse ötekilerle beraber olun, onlara vurun. Ta ki onlar Allah'ın emrine gelinceye kadar.
Evet.
Şu ayetin son kısmını ben bütün ilahiyatçı arkadaşların huzuruna hediye ediyorum. Düşünsünler. Allah'ın emrine gelinceye kadar taşkınlık edene vuracağız. Allah'ın emrinin bizim real hayatımızdaki ölçütü nedir? Diyeceksiniz ki Kur'an. Hangi alimimizin anladığı Kur'an? Bugün Yaşar Bey ile İsa Bey kavga etsinler. Osman Bey de gelsin bizim aramızı bulsun. Bu bulmaya rağmen ben Yaşar Bey'e vurmaya çalışayım. Osman Bey de bana vursun senin karşında. Bu sefer Osman Bey de bana vursun. Ben Allah'ın emrine gelinceye kadar. Osman'ın sözü mü Allah'ın sözü? Allah'ın emri Osman'ın emri mi? Bunun garantisini bana kim veriyor? Dolayısıyla Allah'ın kurduğu düzende Allah'ın hükmünün ve sözünün tecellisi olan her dönemde bir otoritenin olma zorunluluğu var. İki Müslüman birbirine girdiği zaman o otorite gider el koyar. Bu el koymaya rağmen bir taraf saldırıya devam ederse fe in begat ihtahum. Allahu Teala ona bağı diyor.
Bağı deyince bu sefer o bağıya vuruyorlar hep beraber. Nereye kadar? Allah'ın yeryüzündeki otoritesinin emrine teslim olana kadar.
Allah'ın.
Zira onun emri Allah'ın emridir. Hatta tefi e ila emrillah. Sırf bu ayet, hiçbir ayet olmasın, sırf bu ayet bile yeryüzünde mütemadiyen Allah'ın seçtiği ilahi otoritenin olmasının zorunluluğunu bize anlatmaktadır.
Aynen hocam.
Ve bu zorunluluktan dolayı Müslümanlar ne sağa kayabilirler ne sola kayabilirler. Ama İslam ümmetinin içerisindeki bu hakikati görmeyen insanlar Allahu Teala'nın insanlar için seçip yetkilendirdiği bu otoriteleri öldürdüler. 11 imam öldürülmüştür.
Maalesef. Maalesef.
Ve Müslümanlar tarafından öldürülmüştür. 11 imamın öldürülüşünün neticesi olarak Allah bizi 12. imamdan kaybetti. Biz kaybolduk.
Bizi 12. imamdan kaybetti.
Bizi ondan mahrum bıraktı. Bizi ondan kaybetti.
Yani kaybetti olan imam değil.
Kaybetti olan imam değil, biziz. Biz yolumuzu şaşırdık. Kaybolduk biz. Birbirimize düştük. Birbirimizi ayetlerle katlediyoruz. Birbirimizi hadislerle katlediyoruz. Allah'ın sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarsın diye gönderdim dediği kitap bizim birbirimizi öldürmemize vesile oldu. Rahmeten lil alemin diye gönderdiği peygamberin sünneti bizim birbirimizi öldürmemizin aracısı oldu.
Maalesef.
Böyle bir zulümü Kur'an'a, böyle bir zulümü peygambere yapmamıza hiçbirimizin hakkı yoktur. Burası zihinsel kaymayla ilgili bir şeydir. Ve bu zihinsel kaymanın toparlanması da gayet basittir. Dolayısıyla alimlerimiz bu konuda mesuldürler, sorumludurlar. Olaya mezhebi perspektiften bakılmaması, ilahi hakikatler çerçevesinde bakılması gerekir. Bugün bana Kur'an bize yeter diyenlerin real hayattaki siyasal veya ekonomik bir sorunda aynı çözümde bir araya geldiklerini gösterin, ben susacağım. Yok.
Gelmezler, evet.
Kur'an bize yeter diyen kendisini konuşturuyor. Sünnet bize yeter diyen kendisini konuşturuyor. Oysa hiç kimsenin Kur'an adına konuşma, hiç kimsenin sünnet adına konuşma hakkı yoktur. Kur'an adına da, peygamberin sünneti adına da konuşma yetkisi peygamberden sonra mutlaka Allah'ın yetkilendirdiği birisi olması gerekir ve o konuşacaktır. Biz onları öldürdüğümüz için de biz ondan mahrum kaldık.
Hocam sünnet...
Buradaki sorunun temelde neresi kalıyor? Beşerin otoriteyi kendinde tutma arzusundan geliyor. Diğer beşeri rejimlerden farkı ne oluyor? Ben sana diyor Kur'an'la hükmedeceğim.
Evet.
Sen kimsin Kur'an'la hükmedesin? Ben kimim Kur'an'la hükmedeyim? Kur'an'la benim aramda ne var ki? Benim ilmim ne ki?
O Kur'an-ı Kerim'in cümlelerinin, hükümlerinin arka plandaki ilahi inceliklerle benim ne alakam var? Allah'ın ilim vermediği, Allah Resulü'nün ilminin varisi olmayan bir insan Kur'an'ın hangi hükmünü, hangi gerçek hayata nasıl uyarlayabilir, nasıl uygulayabilir? Böyle bir şey mümkün değil. Hiçbir alimin takatına uygun bir şey değildir bu. Yani böyle bir şeyi bir alime yüklememiz, bir alime bu yetkiyi vermemiz o alimin kendisine zulümdür. Yazıktır. Evet. Bırakın alimler rahat olsunlar. Bırakın alimleri sorumluluk altına sürüklemeyin. Alimler kendinizi bu sorumluluğun altına sokmayın. Bu iş Allah'ın seçtiği otoritenin işidir. Bu iş İmam Zaman Aleyhisselam'ın işidir. Kendi küstahlığımızdan, kendi katliamlarımızdan, bizim onlara karşı itaatsizliğimizden dolayı ondan ayrı düştük. Gelin ey Müslümanlar bugün bu ilahi hakikate sarılın. Allah gaybete çektiği, bizden ayırdığı, bizi darmadağın ettiği o bereketle buluştursun. İmam Zaman Aleyhisselam'ın zuhurunun takvimi de bu cümleden düşünecek olursak bizim elimizdedir. Ne zaman gelecek diye merak ediyoruz ya bekleyenler.
Evet.
Bizim elimizde. Biz ona itaat etmeye hazır mıyız?
Zuhurun önündeki engel biz miyiz hocam?
Evet, engel biziz. Engel Müslümanlar. Şu anda zuhurun önündeki engel ne Amerika? Şu andaki Müslümanların sayısı itibariyle Müslümanların İmam Zaman'ın emrine itaat ettiğini düşünün. Yeryüzünde Amerika'nın ömrü 2 gündür, İsrail'in ömrü 5 saattir. Ne Amerika zulmü kalır, ne İsrail zulmü kalır, ne Ali Suud zulmü kalır, ne Ali Halife zulmü kalır, ne Fransa'sı, ne Avrupa'sı. Zaten öyle enteresan hakikatler var ki Allahu Teala o ilahi nizamını öyle örmüş ki ezeli ve ebedi bilen Allah'tan bahsediyoruz biz. Tecrübeyle ilim sahibi olandan bahsetmiyoruz ki.
Evet.
Biz tecrübeyle ilim sahibi oluyoruz. Allahu Teala ezeli ve ebedi. Allahu Teala İsa Aleyhisselam'ı da öldürmedi. Yanına aldı.
Evet.
Ve İmam Mehdi Aleyhisselam zuhur ettiği zaman İsa Aleyhisselam gelip İmam Mehdi'ye iktida edecek. İsa Aleyhisselam'ın risaletine gail olan Hristiyan alemi ne yapacak?
Onlar da biat edecekler.
Onlar da biat edecekler. Alın size evrensel devrim. Amerika zulmünün idare ettiği halkın %90'ı Hristiyan. İsa Aleyhisselam'a inandığını söyleyen insanlar. Küt diye bu beşeri otoritelerin altı boşalıyor zaten.
Peki Ali Suud ne olacak hocam? Onların durumu ne olacak?
Hepsi boşa çıkacak. Yani Müslüman halklar kol kola geldikleri an
Onlar imamla çatışacaklar mı?
otoritelerin gasıp olduğu, haksız yere o otoriteyi ellerinde bulundurduklarını idrak ettikleri an işte halkların karşısında dayanacak bir şey yoktur. Halk selinin karşısında dayanacak bir bent bugüne kadar yapılmış değildir, yapılamaz da.
Evet.
Halk ayaklandığı zaman hiç kimse kalmaz. Önemli olan halkın ilahi hakikati idrak edip ilahi hakka ve halkaya tutunmasıdır. Kendi iradelerini ve onurlarını kendi cinslerinden olan insanlara terk etmeyi bırakmaları gerekiyor. Fereç dualarını okumaları gerekiyor ve öncelikle imam zamanı idrak etmeleri gerekiyor.
Evet. Fereç duasından da bahsettiniz. Buyurun bir fereç duasıyla izleyiciye veda edelim. Sizin ağzınızdan bir fereç duası dinleyelim inşallah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kulli velikel hücceti ibnel Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hâzihi saati ve fi kulli sa'ah veliyen ve hafıza ve kaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu ardaka tav'a ve tumetti'ahu fiha tavila birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammedin ve accil feracahum. Allahümme accil feraca Mevlana sahibez zaman vec'alna min ensarihi ve a'vanihi ve etba'ihi ve eşyaihi ve zâbbîne anh birahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben sizden bir ricam var.
Buyurun hocam.
Ben bugün de girmeyi düşünüyordum, giremedim oraya. İnşallah bir daha çağıracağınız zaman İmam Mehdi hidayet önderidir. Biz ondan kaybolsak da o şu anda bize hidayet etmektedir. Nasıl hidayet etmektedir? İşlemek istiyorum.
İnşallah.